Omnitrix'in yaratıcısı dünyayı yok etmek istedi. Peki neden? Evet, bu kulağa çılgınca geliyor. Ama hikayeyi dinlediğinizde her şeyin sebebini anlayacaksınız. Bu sadece bir saat değil, bu bir felaketin başlangıcı. Hikaye uzun zaman önce Galvan gezegeninde başlıyor. Bilim dehası Azmuth galaksinin en zeki varlıklarından biri. Ancak bu hikayede onun amacı kahraman yaratmak falan değil. Omnitrix'i yaratmak da ilk planı değil aslında. Azmuth'un kafası tamamen farklı projelerle meşguldü. Zamanının çoğunu laboratuvarda geçiriyor, evrenin sırlarını çözmeye çalışıyordu. Ama bir gün her şey değişti. Azmuth bir insan kadına aşık oldu ve bu birliktelikten yarı insan, yarı galvan bir kız çocuğu dünyaya geldi. Azmuth kızını sevgiyle büyüttü. Onu tüm kötülüklerden korumaya çalıştı. Ancak kızı büyüdükçe bir şeyi daha çok ister oldu. Annesinin gezegenini, yani dünyayı ziyaret etmeyi. Azmuth önce tereddüt etti. Ama kızının gözlerindeki o ışıltıya dayanamadı. Yetkililerle anlaştı, özel bir uzay gemisi ayarlandı ve kızı dünyaya gönderildi. Ve işte burada da hikaye karanlıklaşmaya başlıyor. Dünyadaki insanlar onu bir tehdit olarak gördü. Farklı olduğu için dışlandığını, aşağılandığını, hatta fiziksel şiddete uğradığını öğrendi. Yıllarca bu dünyada yalnız korku içinde yaşadı. Ta ki bir gün artık dayanamayarak babasının yanına dönmek istedi. Ama bu kez işler farklıydı. Geri dönmeye çalışırken insanlar onu yakaladı. Ve bu sefer onu sadece dışlamadılar. Onu incelediler, denek yaptılar, insanlık dışı deneylere maruz bıraktılar. Azmuth kızının başına gelenleri öğrendiğinde yıkıldı. Yıkılmakla da kalmadı, içindeki her şey karanlığa gömüldü. İnandığı değerler parçalandı. Bir bilim adamından resmen bir intikam makinesine dönüştü. Yıllar boyunca elinde geliştirdiği ama tamamlamadığı Omnitrix prototiplerine döndü. Ama bu sefer amacı barışı sağlamak değil, cehennemi dünyaya getirmekti. Bir prototipi seçti ve onu tamamen değiştirdi. Kızının vücudundan alınan bazı biyolojik dokular bile bu saate eklendi. Artık bu saat canlı bir parazit gibiydi. Kullanıcının bileğini değil, ağzını hedef alıyordu ve işlevi çok daha karanlıktı. Saat içine giren kişinin zihnini kontrol ediyor, kişiliğini siliyordu. Görünüşte etkileyici, güçlü uzaylı formları vardı. Ama arka planda kaos yaratmak için özel olarak tasarlanmış, bozuk, deforme olmuş yaratıklar da eklenmişti. Azmuth bu saatle insanlığı kendi kabusu içinde yok etmek istiyordu. Ve sonra bir gün sıradan bir çocuk olan Ben ormanda yürürken gökyüzünden düşen bir şey fark etti. Merakla yaklaştı. Parlayan ama ürpertici görünümlü bir cihaz. Bir anda cihaz hareket etti ve Ben'in ağzına yapışarak parazit sürecini başlattı. Çığlık attı ama sesi boğuldu. Saat kontrolü ele geçirdi. Aynı anda bir kulübede yalnız yaşayan bir adam Penceresinden dışarı baktı ve orada keskin dişli, gözleri boş bakan bir yaratık gördü. Televizyonun sesi hala fonda çalarken adam silahını aldı ama her şey için artık çok geçti. Bu sırada büyük baba Max olan biteni hissetmişti ve Ben'i buldu ama karşısındaki Ben değildi. Ağzında yapışık bir cihaz, gözlerinde hiçbir duygu yok. Konuşması bile farklıydı. Uğursuz, boğuk, sanki başka bir varlık konuşuyordu. Ben Max'i tanımıyordu. Hızla şimşek hıza dönüştü ve sert bir darbeyle onu yere serdi. Yetmedi, Gwen'i buldu ve onu da tarif edilemeyecek bir şekilde katletti. Bu hikaye bir fan yapımı ve kulağa Carnitrix'i anımsatıyor olabilir. Ki zaten Carnitrix dediğimiz şey bu karanlık fan hikayelerin öncüsüdür. Bloodtrix'tir, Carnitrix'tir ve diğerleri. Hepsi onun ardından geldi. Carnitrix'e göre bu hikayede büyük fark şu. Azmuth başta kötü değildi. Onu karanlığa sürükleyen şey kızına yapılanlar ve insanlığa duyduğu nefret oldu. Carnitrix'teki Azmuth başından beri kötüydü. Fakat bu hikayede yaşanan trajedi onu bu hale getirdi. Ve düşmanlığı Carnitrix'teki gibi tüm evrene değil, sadece insanlara yöneliydi. Ve farkındaysanız bu saat diğerlerinden farklı. Bileğe değil, ağza yapışıyor. Yani belki de doğrudan beynin sinyallerine ulaşıyor. Ve Ben için hala bir şeyler varsa bile artık kontrol onda değil. Eğer ki böyle bir durum söz konusu olmasaydı Carnitrix'te yaşanan olay gibi burada da Ben Tennyson ruhsal sorunlar yaşardı. Aklımda yeni bir video fikri var. Carnitrix alternatif benleri ele geçirseydi ne olurdu? Merak uyandırıcı. İşte bu da bir sonraki video fikri olabilir. Eğer ki böyle bir video isterseniz yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Ve beğenip abone olmayı da.